Gülten Ataklı bir çocuk annesi, gencecik bir kadın. Bir yıl önce Cinayet Büro Amirliği'nde görevli polis eşi tarafından katledildi. Karar duruşmasında acılı aile ağırlaştırılmış müebbet beklerken hakim o katile ödül gibi ceza verdi. Cani indirimle 24 yıl hapis cezası aldı. Gözü yaşlı aile isyan etti.
İnanamıyorum yani. Çocuğunun annesi dört el ateş ediyorsun.
Cinayet büroda görevli polis evladının annesini katletmişti.
Kasıtlı, planlı, ıssız bir yerde gerçekleştirilmiş bir cinayet.
Aile ağırlaştırılmış müebbet beklerken hakim katile ceza indirimi yaptı.
Kardeşimin göğsünde, şah damarında, kafasında kurşun delikleri vardı.
Çok büyük indirim uygulandı ve 24 yıl verdiler.
Bir çocuk annesi Gülten Ataklı, polis memuru olan eşinden ayrı yaşıyordu. Bir yıl önce boşanma aşamasındayken cansız bedeni Çorum'da ormanlık alanda bulundu. Tek şüpheli onu konuşmaya çağıran polis kocasıydı.
Mahkeme ağırlaştırılmış müebbet cezasını 24 yıl hapis cezasına çevirdi.
Karar duruşmasında çıkan bu ceza acılı aileyi bir kez daha yıktı. İndirimin gerekçesi ise şaşırtıcıydı.
Olayı kimin ilk başlattığını anlayamadığımızdan indirim yaptık demişler.
Hiçbir pişmanlık göstermemiş, iyi hal göstermemiş.
12 yaşındaki çocuğun velayeti de katil babanın ailesine verildi.
Çocuğun beynini yıkadılar ve çocuğu da o tarafa çektiler. Ve ben çocuğu 10 aydır hiç görmedim. Kardeşimin tek emaneti olan Ali Yiğit Ataklı'yı kaybettik.
Acılı aile şimdi karara itiraz etmeye hazırlanıyor.
Adalet bekleyişimiz yerle bir oldu.